Şimdi ilkinden başlayacak olursak Pavlus Tanrı'nın egemenliğinden söz eder mi? Birincisi şunu anlamamız gerekiyor. Mektuplar ne amaçla yazıldı? O mektuplar müjde anlatılarının yerini almak üzere, onların bir tekrarını sunmak üzere veya bir kopyası olmak üzere yazılmadılar. Çünkü elimizdeki bilgilere bakacak olursak o dönemde zaten kiliselerde Mesih İsa'nın dediklerini ve öğrettiklerinin koleksiyonları vardı. Koloselerde örneğin Pavlus diyor ki Mesih'in sözleri aranızda yaşasın. Mesih'in sözlerini aranızda hatırlatın şeklinde. Ve yani bir mektup yazıp da bunları tekrarlamanın bir anlamı yoktu. O mektuplar daha çok o dönemde o kilise topluluklarının karşılaştıkları kimi meseleleri masaya yatırmak için yazılıyorlar. Dolayısıyla tabii ki bazı farklı konular ele alınıyor, farklı vurgular yapılıyor ama özde aynı mesaj veriliyor. Eğer Pavlus kendi mektuplarında İsa'nın çok söz ettiği Tanrı'nın egemenliğinden acaba bahseder mi konusuna bakacak olursak önce şunu söylemekte fayda var. Yine de kuşku bağları ne diyorlar? İsa Mesih'in sözünü ettiği egemenlik işte Yahudilerin beklediği tarzda bir egemenlikti. Hani bir an önce Yahudiler öyle bir krallık kuracak ve bütün dünya üzerine işte Mesih'in gelişiyle aynen Davud'un sahip olduğu ve aslında bu krallık geldiğinde kıyamet de kopacak. Böyle bir bakış, sanki Mesih sadece ona odaklandı ve Pavlus tamamen bu konuyu sanki silmiş. Ama onun yazılarına baktığımız zaman, onun söylediklerine baktığımız zaman göklerin egemenliği veya Tanrı'nın egemenliğine dair yani 30 bahis vardır. 30'u aşkın bahis vardır. Bunlar Mesih İsa'nın anlattıklarıyla, öğrettikleriyle tam tamına bir paralellik göstermektedir. Yani gerçekten aynı ayarda olduklarını görüyoruz. Ancak tabii ki Mesih'in mesela bütün benzetmeleri Tanrı'nın krallığı, Tanrı'nın egemenliğine dair iken Pavlus daha çok günlük hayatta bu Mesih inancını nasıl yaşayacağınız ve ondan işte boşanmak istiyor biri veya işte putlara kesilen kurban etlerini yiyebilir miyim, yiyemez miyim gibi meseleleri veya aralarındaki anlaşmazlıklar ötürü bir bölünme veya işte bir sorun yaşandığı durumda kutsal bir yaşam sürmelerini için vurgu yapıyor. Ama bir şey ekrana getirmek istiyorum.
Orada göklerin egemenliği öğretisinde Mesih İsa'nın göklerin egemenliği öğretisine dair paylaşılan 7 temel unsur vardır. 7 temel özelliği vardır. Solda gördüğümüz gibi. Bunlar Pavlus'un paylaştıklarıyla birebir uymaktadır, uyuşmaktadır. Bunları şöyle bir gözden geçirirsek, birincisi bu egemenlik son bulmayacağı bir egemenlik. Yani bu aslında sadece Mesih'in, İsa'nın sözlerinde ve müjdelerde değil, eski ahitin peygamberlerinde de buluyoruz. Daniel peygamberin kitabında, Yeşaya peygamberin kitabında, mezmurlarda birçok çeşitli bölümde bunları buluyoruz. Luka 1:33 diyor ki egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Yuhanna 12:30'da 34'te kutsal yasadan öğrendiğimize göre Mesih sonsuza dek kalacaktır. Bu sefer Yahudiler bunu soruyor. Sen o Mesih misin diye soruyorlar. İşte bunun gibi Pavlus 1. Korintliler 15, 24, 25 ayetlerinde diyor ki Mesih düşmanları ayaklarının altına serinceye dek onun egemenlik sürmesi gerekir. Yani bu dünyanın sonuna kadar, kıyamete kadar devam edecektir diyor. Çünkü sözünü ettiği düşmanlar ölüm gibi, günah gibi, şeytan gibi düşmanlar. Yoksa insanlardan bahsetmiyor. Sonra Efesler 1:21'de diyor ki egemenlikler yalnızca bu çağda değil, gelecek çağda da o bütün bu egemenliklerin üzerinde kral ve Rab tayin edilmiştir. Dolayısıyla ilk özelliği son bulmayacak olan bir egemenlik özelliğini egemenlikten söz ederken, Tanrı'nın egemenliğinden söz ederken ikisini de buluyoruz. Aynı zamanda bu egemenlik Mesih ortaya çıktığında ilk hizmet günlerinde ilk tebliği Markos 1:15'te, tabii bunun Matta'da da Luka'da paralelleri var. İlk anonsu neydi? Zaman doldu, göklerin egemenliği yaklaştı, tövbe edin, müjdeye inanın. Şimdi ben tövbe edin kısmına yoğunlaşmayacağım çünkü Pavlus'ta çok vardır. Ve müjdeye inanın kısmına da göz atmayacağız çünkü çok vardır. Ama özellikle bu egemenliğine dair İsa'nın sözlerinin çok önemli bir ayrıntı. Zaman dolmasıyla göklerin egemenliği gelmiş olması. İşte aynen bunun gibi örneğin Pavlus Galatlılar 4. Bölüm 4. ayetinde diyor ki ama zaman dolunca Tanrı öz oğlunu gönderdi. Yani bu egemenliğinin egemenini, kralını gönderdi. Efesliler 1:10'da yine de zaman dolunca yasa altında Pardon, o Galatalılar'da zaman dolunca Tanrı kendi düzenini kurmak üzere İsa'yı gönderdi diyor. Üçüncü bir özelliği ki burada İsa aslında bu egemenliğin temel unsuru ne olduğunu bizlere anlatıyor. Bu egemenlik jeopolitik bir egemenlik, bu dünyada kurulacak, bu sırada, bu çağda dünyada kurulacak bir devlet olmadığını söylüyor ama bu egemenlik özellikle kötülüğün güçlerine, şerrin güçlerine karşı bir zafer kazanması suretiyle bu egemenlik geliyor ve Matta 12:28'de örneğin diyor ki ama ben cinleri, yani şeytanları, iblisleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorsam Tanrı'nın egemenliği üzerinize gelmiş demektir. İşte bu bağlamda Pavlus bu sefer 1. Korintliler 4:20'de diyor ki çünkü Tanrı'nın egemenliği lafta değil güçtedir. Yani Tanrı'nın kudretindedir, Tanrı'nın kudretle gelmesindedir. Koloseliler'de 1:13'te diyor ki o bizi karanlığın hükümranlığından kurtarıp, yani şeytanın pençesinden kurtarıp sevgili oğlunun egemenliğine aktardı, kavuşturdu şeklinde. Dolayısıyla aynısını görüyoruz. Bu egemenlik şeytanın gücünü yenip insanları özgür kılmakla ilgili bir egemenliktir. Dördüncü bir özelliği, bu egemenlik dediğimiz gibi sosyopolitik bir veya jeopolitik bir egemenlik değildir. Dünyada kurulacak bir devlet değildir. Bu sırada Mesih'in gelişinde ve Mesih'in ikinci gelişine kadar ve meşhur bir sözü var. Sezar'ın hakkını Sezar'a verin, Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya verin. Yani Sezar'ın egemenliğinde uyacağınız, ona uyacağınız konular var. Tanrı'nın egemenliğinde Tanrı'ya uyacağınız konular var. Pavlus aynı şekilde Romalılar 13:7'de diyor ki herkesin hakkını verin. Vergi hakkını olana vergi, gümrük hakkını olana gümrük. Bunu kime veriyoruz? Devlete. Saygı hakkı olana saygı, onur hakkı olana onur, sevgi hakkı olana sevgi verin ki herkese sevgi hakkı vardır. Herkese sevgi borçluyuz diye ekler. Dolayısıyla burada bir taraftan devletin hakkını vermeliyiz, diğer taraftan insana sevgi hakkını, Tanrı'ya hakkını vermeliyiz diyoruz. Bu egemenliğin aynı şekilde uhrevi olması, yani dünyevi değil, ruhsal bir egemenlik olduğu konusunda Luka 17:21'de insanlar da işte burada ya da işte şurada demeyecekler. Çünkü Tanrı'nın egemenliği içinizdedir, kalbinizdedir. Yürekle ilgili, kalple ilgili. Romalılar 14:7'de diyor ki Pavlus, çünkü Tanrı'nın egemenliği ki burada bir kez daha egemenlikten söz ettiğini görüyoruz. Yiyecek, içecek sorunu değil, dünyasal meselelerle ilgili değil, doğruluk, esenlik ve kutsal ruhta, ruhsal uhrevi bir sevinçtir.
Egemenliğin ilginç bir özelliği var İsa Mesih'in sözlerinde. O da hem yaklaştı diyor, hem geldi diyor, hem henüz gelmedi, gelecek diyor. Çünkü bu egemenlik tabii ki insanların beklediği gibi, demin söylediğimiz gibi yeryüzünde kurulacak bir devlet değildir. O açıdan gelmedi. Yaklaştı çünkü yaklaşan insanın kendisidir, Tanrı'nın sevgisidir. Hem de ileride gelecektir. Çünkü İsa Mesih'in ikinci gelişinde bize diyor ki tam o zaman egemenlik yeryüzünde, o zaman gerçekten jeopolitik bir egemenlik olacaktır. Bu üç özelliği vardır. İkinci Timoteus 4.1'de yine de Pavlus'un sözlerinde işte bu egemenliğin hem egemenliğin gelmiştir söylediği gibi bu egemenliğin gelişi ileriki yıllarda, yani Mesih'in ikinci gelişiyle tam gerçekleşeceğini söylüyor. Tanrı'nın ve dirilerle ölüleri yargılayacak olan Mesih İsa'nın önünde onun gelişi ve egemenliği hakkı için size uyarıyorum diyor. Yani gelişiyle bu egemenliğin gerçekleşeceğini görüyoruz. Ve dolayısıyla yedinci özellik de işte bu kuşku babalarının çok üstünde durduğu bir özellik. Kıyametle, cennetle ilgili, yani eskatolojik denilen son günlerle ilgili, son yıkımla ilgili bir egemenlik olduğunu Yuhanna'da krallığın bu dünyadan değildir diyor mesela Pavlus. Dünyadan olsaydı yandaşlarım benim için savaşırlardı. 2. Timoteus 4.18'de Rab beni her kötülükten kurtarıp güvenlik içinde göksel egemenliğine ulaştıracaktır. Burada yine de bu egemenlik bu özelliği de taşıyor. Yani hem insanların yüreğinde hem ruhsal bir yaşamla ilgili bir egemenlik, hem de gelecekte yeryüzünde Mesih'in ikinci gelişiyle kurulacak, hem de ebediyette cennet şeklinde onunla beraber yaşayacağımız ve bitmeyecek olan bu hani ilk özelliğiyle tükenmeyen, son bulmayan doğruluğun egemenliği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Pavlus ile İsa arasında göksel egemenliği, Tanrı'nın egemenliği konusunda tam bir mütabakat buluyoruz ve o egemenlikten az söz etmeye dursun, çok söz ediyor ve aynı şekilde söz ettiğini görebiliyoruz burada. Bilmiyorum senin bu konuda eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani şey ayetleri de var mesela İsa Petrus'a sesleniyor. Hani Petrus kahinin kölesinin kulağını kesiyor ya, işte kılıçla öldüren kılıçla ölecektir şeklinde bir ifadesi var. Hani bir şekilde İsa kendisini bir politik hareket olarak görmüyordu. Yani bazen İsa'ya sanki çok fazla siyaset yükleniyor. Ama İsa'nın aslında oldukça pasifist biri olduğunu görüyoruz. Yani modern bir terim geliştirecek olursak onu tanıtmak açısından şiddetten uzak biri olduğunu görüyoruz ve Özellikle bence Pilatus'un önünde dediği şey çok önemli. Yani benim krallığım bu dünyadan olsaydı o zaman benim yandaşlarım gelirdi, sana karşı mücadele ederlerdi. Ama benim krallığım bu dünyadan değil. Bence o çok net ve önemli bir ifade.
Zaten İsa'nın bu konuda çok önemli bir sözü. Ne mutlu barışı sağlayanlar, çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Ve Pavlus da işte buna atıfta bulunuyor. Barışı sağlayanlar konusuna. Tabii burada birkaç temel ipucu veriyoruz ama aslında bunun kanıtları çok geniştir.